Artık Batman'da bütün hazırlıklar tamamlanmış durumda ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın buraya gelip kürsüye çıkıp halka hitap etmesi bekleniyor. Tabii öncesinde Diyarbakır'da kürsüye çıktı ve oradan halka hitap etti. Şimdi biz Batman'dayız. Yanımda AK Parti'nin Batman Belediye Başkan adayı Sayın Sebati Ceylan var. Efendim, sözü ben hiç uzatmadan size bırakayım. Önümüzdeki dakikalarda Sayın Cumhurbaşkanı gelecek ve buradan halka hitap edecek. Neler söylemek istersiniz Adil Bey?
Tabii Batman'da Sayın Cumhurbaşkanımızı ağırlamak bizim için büyük bir onur ve şeref ve çok heyecanlıyız onun geleceği için. Batman'ı geleceğe, hizmet siyasetine, eser siyasetine kazandırmak için bu seçimi inşallah başarıyla bitireceğimizi düşünüyoruz.
Efendim, hazırlıklar tamamlandı. Şu an kalabalığı nasıl görüyorsunuz? Ne kadar kişi topladınız buraya?
Şu anda hesap edemiyorum çünkü önceden yapılan mitingleri aşan bir kalabalığımız, bir teveccühü var halkımızın. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Biz hesaplayamadık daha.
Peki siz uzun zamandır seçim çalışmalarını yürütüyorsunuz burada, adaysınız. Nasıl görüyorsunuz? Nasıl bir tablo var karşınızda?
Biz inşallah halkımıza projelerimizi, hizmet siyasetimizi, Batman'ın hizmete aç kalan ilimizi tanıttık ve bunun ötesinde de inşallah geleceğimizi planlamak için projelerimizi sunduk halkımıza. Pazar günü halkımız bunun takdirini inşallah olumlu olarak bize vereceğini düşünüyoruz.
Tabii Batman halkı projelerinizi az çok biliyor ama şu anda biz Türkiye'ye, hatta dünyaya yayın yapıyoruz. Sizin projelerinizden biraz da biz bahsederseniz biz de öğrenmiş olalım efendim.
Şimdi biz Batman'da bir kere 2050'yi hedefleyip 1 milyon kişinin altyapısını, 1 milyon kişinin yaşayabileceği bir altyapıyı inşa etmek istiyoruz. Batman'ın şehir aksını değiştirip 300 bin kişinin yaşadığı sağlam zeminde deprem risklerinin az olduğu 5 bin tane sosyal konut inşa etmek istiyoruz. Ve bu sosyal konutları dar gelirli, sabit ücretli halkımıza maliyetine kira öder gibi ödeyeceği
Değerli hemşehrilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, Cumhurbaşkanımız alanımıza gelmeden önce bizler protokol konuşmalarını başlatmak istiyoruz.
bir şekilde halkımıza teslim etmek istiyoruz.
Adil Bey, protokol konuşmaları başlıyor.
İlk olarak konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Batman İl Başkanımız Abdullah Akif Gül'ü sahneye davet ediyorum.
Onun için ben size teşekkür edeyim yayınımıza katıldığınız için. Şöyle biz sizi uğurlayalım. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Buyurun Sayın Başkanım.
Adil Ceylan yayın konuğumuzdu. Önümüzdeki dakikalarda da tabii önce protokol konuşmaları yapılacak. Adil Bey de sahneye çıkacak ve kürsüden bir konuşma gerçekleştirecek. Halka hitap edecek. Ardından da yine protokol konuşmaların yapılmasının akabinde de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Diyarbakır'ın ardında Güneydoğu turunda bu kez Batman'da kürsüye çıkacak ve halka hitap edecek Sayın Nur Tezel.